Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft arkadaşlar Atatürk püstü yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan ama arkadaşlar yirmi dördünde atacağım arkadaşlar. Şuraya bir iniş yapalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Atatürk püstü yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Ee, bugün yirmi üç Nisan arkadaşlar ama yirmi dördünde atacağım. Niye diye sorarsanız arkadaşlar yirmi üç Nisan'da hiç falan şey yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü Girne'ye falan gideceğiz. Çocuklara hediye falan da atacağız arkadaşlar. Şimdi Atatürk büstünü tam da şuraya yapmayı düşünüyorum. Şimdi malzemelerimizi alalım. Dur. Gidelim arkadaşlar. Bir tane kro, kro, kuvars bloğu alalım arkadaşlar. Bir de üstün kuvars bloğunu alalım. Bakalım bakalım. Bir tabela almamız lazım arkadaşlar. Ondan sonra alacağım. Çünkü arkadaşlar ne mutlu Türk'üm diye arkadaşlar. Oraya yerleştireceğim. Kırık taş duvarını alacağım maalesef. İsterdim de kuvars duvarını arkadaşlar. Genişliği size göstereyim birazdan arkadaşlar. altı yaptık şimdilik. yedi ve sekiz yapalım. Genişliği on falan olması lazım. Ve arkadaşlar on falan da olmaz. Bakacağım. Böyle bir uygun. Bir iki daha yüksek. İşte arkadaşlar böyle uygun sayalım. altı arkadaşlar, bunu saymadım. Bakın bunu saymayacaksınız. altı arkadaşlar. Kedi ne oldu sana? Niye gelip oturmuyorsun? Tamam gel. Bir de kedi sahiplendim arkadaşlar. Ya gider misin kedi ya? Sana vuracağım diyorum ya. Şimdi arkadaşlar şuraya bir doldurayım.
Sana da kulübü yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an sütun kuarsımızı alıyoruz. bir, iki, üç. Koyalım arkadaşlar, eşit olacak. üç, bir, iki, üç, dört koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir basmak bir basmak yükselteceğiz. beş. Dur abi şuraya bakalım da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir alan oldu. Şurayı düzeltelim. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptık. Şimdi ne mutlu Türk'üm diyeni nereye koyacağız? İki bir şey yapalım. Ya kedi. Şuraya koymayalım ya da arkadaşlar. Hem şu an üç bas. üç. Oo bak kızdırıyorum bir kedi. Bak şu gördüğünüz gibi bakın buradan bir, iki, üçüncüyü arkadaşlar yaptık. iki adet. Şimdi ne mutlu Türk'üm. Atatürk'ün şekilini koyamayacağım maalesef. Bayrakları da yapacağız daha. Gidelim tabelamızı alalım. Dur, o hastanedeydi. Daha burada mısın sen ya kayıt odası? Kedi ne kadar hızlı gitti ya. Şuradan bir tabela. Evet. Durmak iki dakika. Tamam, o kedim nerede? Ne oldu? Bu odayı sana mı vereyim? Buyurun. Kime bakmıştınız? Sana ne lan? Bu kedi de maşallah her yer ışınlar ya. Hop. Kediye bak. Uhu, ışınlamaya bak. Kedi neredesin? Yanıma gelecek değilsin herhalde. Oha be. Buraya ne mutlu yazacağım arkadaşlar. Atatürk'ün şeyi şey yapalım. Sözünü büyük. Ne mutlu Diyene. Ne mutlu Türk'üm diye. Şimdiki sıra bayraklarda. Keşke Atatürk'ün şehit olsaydı ya. Rabbi. Şimdiki sıra bayraklarda. Şu bayrağı yaptık. Eşitler tamam. Şimdiki sıra bayrakta. Daha da mı yüksek yapsak ya? Şimdi gereken kuarsımız var. Kırmızı beton. Yok. Dört mü yapsak? Evet arkadaşlar böyle böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Buraya Türk bayrağını. Bir daha mı yükselsek diyorum. Bir deneyelim arkadaşlar. Kötü gözükürse sileriz. Yok. Hiç kötü gözüktü mü? Hayır. Gözükmedi bence. Eğer arkadaşlar siz isterseniz bunu arkadaşlar yer tabakasını daha uzatarak eğer başka bayraklar da yapabilirsiniz. Nasıl olsa bugün yirmi üç Nisan arkadaşlar. İstediğiniz tür bayrak yapabilirsiniz. İngiltere, Fransa, işte arkadaşlar istediğiniz gibi. Amerika. Çünkü arkadaşlar bu yirmi üç Nisan tüm çocukların bayramı arkadaşlar. Keşke şurada Atatürk'ün şeyi de olsaydı.
Evet arkadaşlar, şimdi de sizin için Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyeni söylediğini arkadaşlar yapacağım. kırk iki saniye arkadaşlar. Yani çok uzun değil.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyişini size göster arkadaşlar videoda gösterdim arkadaşlar. Daha doğrusu dinlediniz. İnşallah arkadaşlar sizi gelmiştir. Beğenmişsinizdir inşallah arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar Minecraft'ta böyle işte arkadaşlar. Eğer arkadaşlar dediğim gibi yer tabanını uzatıp başka bayraklar da bir arkadaş istiyorsanız bura, bu taşları arkadaşlar kırmızı da yapabilirsiniz şey için arkadaşlar. Ben arkadaşlar burayı kırmızı yaptım. Kan şey olsun diye arkadaşlar Atatürk. Böyle bayrağımızın rengi kan gibidir ya arkadaşlar derler. İşte o yüzden kan gibi yaptım Atatürk'ün arkadaşlar önüne. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoma beğenip arkadaşlar kanalıma abone olun arkadaşlar. Olanların ismini söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar şu on üçüncü abone bir de arkadaşlar şimdiki bu videoma yazabilirim yoruma arkadaşlar. Dinliyorsa tabii. Çünkü pek emin değilim başkalarının ismini yanlışlıkla söyleyebilirim diye arkadaşlar. Daha söyleyemediğim aboneler arkadaşlar bakın. Arkasından da böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizinle arkadaşlar Atatürk püstünün nasıl yapılışını gösterdim arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.